Hayır konuşmayayım diyorum, konuşmayayım diyorum ama sabaha kadar da uyku uyuyamadım yani. Ya benim de bu kafamdaki dilime vurmadığımı ben rahat edemiyorum. Ya zamanında Tansel de dedim ben. Ben her şeyi düşünür yaparım ama bu Zafer bodozlama dalar dedim. Ha daldın şimdi, ne yapacağız?
Kado, ben düşünme limitlerimi çoktan doldurdum. Ben bu saatten sonra sadece dalarım. Bu kadar. Volemi de çakarım.
Ha gelişine vuruyorsun da gelişine bizim kaleye vuruyorsun ama Zafer'im. Hem de öyle yanlışlıkla falan değil. Bayağı böyle işte bu ne ediyorsun? Voleyi çatala takıyorsun. Ya Halil'in kafese kilitledin bizi resmen ya.
Ulan Kado, adam gelmiş benim sevdiğim kadını kaçırmış. Ne yapayım? Önüme ölüm fermanını koysa yine imzalayacağım. Ne yapayım? Sen söyle ne yapayım?
Ya tamam haklısın da ya göz ucuyla bile bakmadın, çöktün lap diye bastın imzayı Zafer'im sen de ya.
Eyvallah Kado. Bugüne kadar yanımda durdun, destek oldun. Ama demek ki buraya kadarmış. Senin yolun böyle gidiyor, benim yolum böyle gidiyor kardeşim, tamam mı? Ben bu yolu böyle gideceğim. Dağ da olsa, çakıl da olsa, uçurum da olsa, çukur da olsa ben bu yolu böyle gideceğim. Başka yolum yok, tamam mı? Ben bu yolun sonunu böyle göreceğim, tertemiz göreceğim hem de. Eğer diyorsan ki ben gelmiyorum, kardeşim benim yolum böyle. Aha müsait yer Kado. Yol senin, kapı senin. Aç, devam et abiciğim. Buyur.
Müsait yerde in diyorsun öyle mi?
Yani yapacak bir şey yok.
Zafer'im ben senin sırtına yıkmayayım müsait yerde ineyim ya. Biz birbirimize sırt verdik, omuz verdik kardeşim. Sonuna kadar ya. Ölümüne kadar. Arkandayım, yanındayım.
Oğlum madem sonuna kadar, madem ölümüne kadar, o zaman bir de susalım be Kado. Olur mu?
Tamam. Bir yan gitti tamam. Nereye gideceğiz şimdi?
Seni Bekir'in yanına koyacağım. Maç tarihlerini ayarla. Benim de önemli bir işim var.
Ya benim dediğim...
Kado!
Tamam. Sustum.